Kurbağa Prens. Bir zamanlar büyük bir sarayda güzel mi güzel bir prenses yaşarmış. Prenses küçük bir kızken annesi ona altın bir top hediye etmiş. O günden sonra prenses kraliçenin verdiği bu altın topu hiç yanından ayırmamış. Nereye giderse altın topunu da yanında götürüyormuş. Bir gün sarayın bahçesinde gezerken altın topunu elinden düşürmüş ve top yuvarlanarak göle düşmüş. Prenses suyun derinliklerine doğru düşen altın topunun ardından ellerini suya uzatmış fakat onu tutamamış ve ağlamaya başlamış. Gölün hemen yanından tuhaf bir ses gelmiş. "Üzülmeyin prenses, ben size topunuzu getirebilirim. Fakat sizden bir isteğim var." Konuşanın kurbağa olduğunu gören prenses şaşkınlıkla, "O top bana annemden hatıra ve çok değerli. Onu bana getirirsen ne istersen veririm," demiş. Kurbağa, "Arkadaş olmak istiyorum. Benimle birlikte yiyip, birlikte gezip benimle oynayacağınıza söz verirseniz topunuzu getireceğim," demiş. Prensesten söz alan kurbağa gölün derinliklerine doğru yüzmeye başlamış ve prensesin altın topunu gölden çıkarmış. Prenses ise kurbağadan altın topunu alıp hızla saraya doğru koşmaya başlamış. Kurbağa pes etmemiş. Ertesi sabah sarayın kapısını çalmış ve prensese seslenmiş. "Prenses, ben geldim. Arkadaşınız." Prensesin arkadaşı olduğunu söyleyen bu kurbağayı gören kral ve kraliçe çok şaşırmışlar. Prenses olan bitenleri ailesine anlatmış ama kurbağa ile arkadaş olmak istemediğini de söylemiş. Kral öfkeyle, "Kızım, söz verdiysen tutmalısın," demiş ve kurbağayı içeri davet etmişler. Hep birlikte yemek yemek için sofraya oturmuşlar. Prenses kurbağa ile birlikte yemek yemek istememiş. Fakat kral kızına kurbağaya verdiği sözü tekrar hatırlatmış ve prenses kurbağa ile aynı tabaktan yemek zorunda kalmış. Yemeklerini bitirdiklerinde kurbağa kral ve kraliçeye teşekkür etmiş. Prensese, "Sizinle bu güzel sarayın bahçesinde biraz dolaşmak isterim," demiş. Prenses yine istemeyerek de olsa kraldan çekindiği için masadan kalkmış ve bahçeye çıkmışlar. Bahçede prenses kendisiyle ilgilenmediğini gören kurbağa çok üzülmüş. "Prenses, benimle vakit geçirmek istemiyorsunuz. Hatta benden iğreniyorsunuz. Ben aslında sizin gibi bir insandım. Komşu ülkenin yakışıklı bir prensiydim. Ailemle sarayımızda mutlu mesut yaşıyorduk.
Bir gün kötü kalpli cadı geldi ve beni bir kurbağaya dönüştürdü diyerek ağlamaya başlamış. Prenses kurbağanın bu hikayesine çok üzülmüş. Ona kendisine yaptığı iyiliğe rağmen kötü davrandığı için çok utanmış. Kurbağayı elleriyle tutup yerden kaldırmış. Seni üzmek istemezdim. Verdiğim sözü tutamadığım için beni affet. Artık üzülme. Ben her zaman yanında olacağım diyerek gözlerini kapatıp kurbağanın yüzüne bir öpücük kondurmuş. Prensesin öpücüğüyle sarayın bahçesi birden ülkenin her yerinden görünen büyük bir ışıkla aydınlanmış. Prenses gözlerini tekrar açtığında karşısında kurbağa yerine yakışıklı bir gençle karşılaşmış. Güzel prensesim, öpücüğünüzle kötü büyüyü bozdunuz ve ben tekrar eski halime döndüm. Prenses karşısında prense dönüşen kurbağayı görür görmez aşık olmuş. Saraya dönüp her şeyi anlatmışlar. Kurbağa prens ve prenses çok geçmeden görkemli bir düğünle evlenmiş. Sonsuza kadar mutlu yaşamışlar.